Durun, hiç zahmet etmeyin. Biz zaten Ramazan'da buraya geliriz. 1,5 saatte bir namaz vakti giriyor. O kadar ki kısa süreleri hani yetiştirmek tamam. Like my friends. I'm talking to my friends. Just be relaxed.
Herkese selamünaleyküm. Bugün 15 Aralık 2021. Bugün videomuzun konusu kutuplarda oruçlar nasıl tutulur? Bildiğiniz gibi kışın bu oruç tutma süresi çok kısa. Şu anda saat 6:15, 6:15 saatiyle 6:37'de imsak vakti giriyor. Yani orucun başladığı şey. Kendimize bir kase çorba, birazcık da bu gördüğünüz şeylerle birlikte sahurumuzu yapıyoruz. Hadi bismillah. Sahurumuzu yaptık, yemeğimizi yedik. Saati biraz yanlış bakmışım. 37 demiştim ama 32'de vakit geçiyormuş. O yüzden de biraz alelacele bitirmek zorunda kaldım. Hepsini yiyemedim. Meyve sebzeleri ama önemli olan çorbayı içtim. Biraz tok tutar, o yeterli olacak. Çünkü çok da uzun süre oruç tutmayacağız bugün. <laughs> Hep birlikte güneş doğuyor. Belki güneşin doğmasını da gösterebilirim sizlere. Ama bugün güneş doğacak mı tam bilmiyorum. Dün hava tamamen kapalıydı, yağışlıydı. Bugün
I feel so nice. <laughs> Oh. Evet, tekrardan selamun aleyküm. Bu kaçıncı videoyu çekmeye çabalayışım bilmiyorum. YouTuber'lık bayağı emek sarf ediyormuş. Ve aynı zamanda YouTuber'ımızın yeni üyesi, yani kanalımızın mikrofon. Çok sevindiğim bir şey, Fince'de mikrofon mikrofoni şeklinde, yani mikrofon şeklinde değil de mikrofoni şeklinde telaffuz ediyormuş. Fince'de bulduğum ve okuyabildiğim, <laughs> sevebildiğim tek kelime <laughs> şu anda. Ve boynuma da astım. İnşallah ses sıkıntısı yoktur. Şunu da düzgünce koyalım. Evet. Sabah 6'da en son video çekmiştim. Oruç, kutuplarda oruç nasıl tutulur diye. Kutup bölgelerinde aslında hani ekvatoral kuşak, orta kuşak, kutup kuşağı olarak kutup kuşakları, yani kutubun tam kendisine değil ama bu kuşağın içerisinde Finlandiya'da bunlardan birinde yer alıyor. Bu bölgelerde oruç nasıl tutuluyor? Evet, haberlerde çok gördük, çok rahat. Gerçekten öyle mi diye. Bir bakalım, şöyle kısaca bir özetlemeye çalışayım. 6'da uyandım, 6:32'de, 37'de değil, <laughs> 6:32'de imsak geldiğini, işte sahurluk bir şeyler yedim.
Sahurumu yaptım. Daha sonra saat 3:12 gibi öğle namazı okundu. Şu anda saat 1. Bir 15-20 dakika sonra da ikindi vakti girecek. Ondan sonrasında 3'ü 20 geçe takriben o civarlarda ise akşam namazı okunacak. Yani yuvarlak hesap 9'da gün başlıyor. 3'te öğleden sonra 3'te gün bitmiş oluyor <laughs> ve gün tamamlanıyor. Başka ülkelerinkine de baktım. Mesela Grönland'a baktım. O da 10.48'de bölgeden bölgeye değişiklik gösteriyor. O da 2.30'da sürmüş oluyor. Kutup bölgelerinden bahsedecek olursak orucu. O da işte 10'da başlıyor, 2'de bitiyor. Yani o da 4 saat falan toplamında bir gün süresi olmuş oluyor. Biz burada güneşi çok fazla görmüyoruz. Zaten <laughs> ekvator bölgesi. Biz burada, tamam. Biz burada güneşi çok fazla görmüyoruz. Kutup kuşağında yer aldığımız için. Hava genellikle aydınlık olsa da karanlık ve bu karanlık hava Finlilerin üzerine olumsuz bir etki de yaratıyor. Buradaki insanlara da. Öyle. Coğrafya hepimizin ortak söylediği bir şey var. Bu benim hayatta ne işime yarayacak? Benim de böyle dediğim ne varsa Rabbim hepsini bana yaşatarak karşıma çıkartıyor ve bu bilgiyi öğrendiğimde mesela 6 ay gece 6 ay gündüz yaşanır bilgisini öğrendiğimde en fazla sevindiğim test. Oruç süresinin 5 saat olduğunu hesaplarsak toplamda insanların hepsi buraya gelmek isteyecektir. İşte Ramazan'da biz de oraya gelelim. Siz durun, hiç zahmet etmeyin. Biz zaten Ramazan'da buraya geliriz. Çünkü Ramazan'da hangi mevsime geldiği çok önemli. Ramazan'da ise yaza denk geliyor işte Nisan ayında bu sene. 21 saate yaklaşık 21 saate kadar bir oruç tutma süremiz olacak. O yüzden gelebilirsek biz Türkiye <laughs> ziyarete gelelim, siz gelmeyin. Yani buradaki videoyla 21 saatlik yaptığımız orucu karşılaştırıp ne kadar kolay veya ne kadar zor olduğunu göstermek istiyorum. Şu anda herhangi bir zorluk hissetmiyorum. Saat zaten 1.15, 1.20 tarzında. 1,5 saat sonra tekrardan akşam okunacak. Herhangi bir şekilde susuzluk, açlık ya da benzeri bir yorgunluğum, orucun vermiş olduğu bir yorgunluğum yok. Hala capcanlıyım, hala dipdiriyim. Ve bu videoyu kaçıncı çekişim ve hala yorulmadan çekebiliyorum. <laughs> Bence oruç beni yormuyor burada oruç tutarken. Bakalım inşallah bu cümleyi ben yazın da söylemek istiyorum. <laughs> Amin. İlave etmek istiyorum. Namaz vakitleri efsane yakın. Yani 1,5 saatte bir namaz vakti giriyor. O kadar ki kısa süreleri hani yetiştirmekte veya dışarı çıkıyorsanız gerçekten namaz vaktiniz geçiyor. 12'de okunuyor, 1'de okunuyor. Hani arada 1 saat hatta 1,5 saat bile yok doğru düzgün. Çok kısa, yetiştirmek çok zor oluyor. O yüzden namaz vakitleri konusunda biraz darlık var. Türkiye'deki gibi geniş değil. Enteresan bulduğum kısım da akşam namazında ve sabah namazı imsakla sunrise arasında, güneş gün doğumu, güneş doğumu. <laughs> Bunların arasındaki sürenin oldukça uzun olması. Türkiye'de mesela hani hadislerde de vardır ya işte akşam namazını hızlı kılın, işte vakit kısadır falan diye. Burada akşam namazının vakti çok uzun. Şaşırdığım şeylerden bir tanesi. Bir de sabah namazının işte bu ikisinin arasındaki vakit oldukça uzun. Bizim en acele ettiğimiz arasında ama ortadaki namazlar çok hızlı geçiyor. Yani fişek gibi geçiyor. Bunu da belirtmek isterim.
Evet, burada tevafuk eseri karşımıza temizlikçi abi çıktı. Şuralar zaten temiz. Şöyle göstermeye çalışayım. Az bir şey olsa bile hemen her şeyle tek tek uğraşmaya çalışıyor. Şuraları tertemiz yapmış. Tebrikler abi.
Evet, şu an itibariyle 3:14 ve ezan vakti okundu. Allah kabul eylesin. <laughs> İlk defa bu kadar kısa bir oruç tuttum Finlandiya'da. Çorbamız var. Şöyle göstereyim. Çorbamız, bir suyumuz ve bir de hurmamız var. Daha yiyecek daha birçok saatimiz olduğu için yavaş yavaş yiyeceğim. Bir anda yüklenmeyeceğim. Saat 3, akşam yemeği 6'da da yiyebilirsin. Daha sonra da yani daha vaktin olabileceği güzel oruçlardan bir tanesi. Allah hepimizin oruçlarını kabul eylesin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.